Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir poğaça tarifiyle geldim. Poğaçamız için ilk önce 2 su bardağı sütümüzü alalım. Aynı bardak ölçüsüyle ılık su ve aynı bardak ölçüsüyle sıvı yağımızı ilave ettim. Bir paket toz maya ve bir yemek kaşığı şöyle tepeleme toz şekerimizi ilave ettim. Güzelce karıştırıp şekeri eritelim. 2 adet yumurta beyazı ve unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Burada 5 su bardağı unumuz var. Ve üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu toparladım. Üzerine hafif un serptim. Çok yapışkan bir hamur olduğu için. Şimdi kapatıp kapağını şöyle yarım saat bekleyelim. Hamurumuzun mayası geldi. Şimdi poğaçamızı yapmaya başlayalım.
Poğaçalarım hazır. Tepsime aldım. Tepsi mayası için 10 dakika bekleteceğim. Poğaçalarımız hazır. Şimdi pişirmek için fırınımıza götürelim. Poğaçalarımız pişti. Sizlere şöyle yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Kesinlikle hamur kalmıyor arkadaşlar. Poğaçada püf nokta tepsi mayası. Tepsi mayasını tam 10 dakika dinlendirdiğiniz zaman poğaçalarınız bu şekilde olur. İçerisi tel tel. Bugün sizlere peynirli poğaça tarifiyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarımda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.